Herkese merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzemeyle hazırladığımız çok pratik bir tatlı tarifi vereceğim. Çocukların tüketimine de uygun, içerisine ne koyduğunuzu bildiğiniz bir tarif olacak. Çok pratik. Malzemeleri sayalım isterseniz. Burada on on beş dakika önceden sıcak su, kaynar su ekleyerek beklettiğimiz altı adet hurmamız var. E, ve bu hurmalar, e, iri hurmalar, çekirdeği küçük hurmalar, etli olması gerekiyor tarife uygun olması için. E, ayrıyeten yulafımız var. Yulaf ekleyeceğiz. Miktarları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buradaki miktarlar, e, bu iki üç kişi için planlanmış miktarlar. Ayrıyeten kakaomuz var. E, ve bir kapta da kakaoyu ekledik. Siz dilerseniz bunu Hindistan cevizi, e, file fındık ya da fıstıktan yapabilirsiniz. En son, e, yuvarladığımız topları buna batırarak tabağımıza alacağız. O halde başlayalım. Şimdi ilk olarak, e, burada hurmalarımızı çekirdeğinden ayırmamız gerekiyor. Evet, güzel bir müzik koyalım buraya bence.
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben. Bu mu?
Hurmalarımızı ayıkladık. Şimdi sırada yulafımız var. Yulafı ekleyeceğiz. Ben iki kaşık kadar koyacağım. Miktarını, e, yine kıvamına bakarak ayarlayabiliriz. Biraz su ekleyeceğim yine hurmaların bekletilmiş suyundan. Ve kakaomu ekliyorum. Dediğim gibi kıvama göre malzemeleri, e, değiştirebiliriz miktarlarını. Şimdi kıvam olarak hazır. E, bunları yuvarlayacağız, tabağımıza alacağız ve servis edeceğiz. Elinize yapışmaması için biraz, e, kakao ya da dediğim gibi burada Hindistan cevizini tercih edebilirsiniz. Renk olarak da daha uyumlu olacaktır. Evdeki malzemeleriniz neyse bunları, e, kombinleyerek güzel yapabiliriz bunu bu şekilde. E, yine file fındık da üzerine güzel oluyor. Evet, bitti.
Evet, tarifimiz hazır. Böyle pratik, üç malzemeli, hemencecik hazırlayabileceğiniz ve tatlı ihtiyacınızı sağlıklı bir şekilde çözebileceğiniz güzel bir tarif oldu. Afiyet olsun. <laughs>
Yani görüntüden sağlıklı olduğu çok ikna edici.
Değil mi? En azından öyle. <laughs> Bu yüz ifademi koymazsınız.
Bence yaparsınız. Yapar yapar.